Hepinize merhaba çocuklar. Ben sosyal bilgi öğretmeni Sedat Hoca. Bugün beşinci sınıf beşinci ünitemiz olan üretim, dağıtım ve tüketim konusunu bitireceğiz sizinle. Şimdi üretim, dağıtım ve tüketim ağı nasılmış onunla birlikte hemen dersimize başlamak istiyorum. Üretim, dağıtım ve tüketim ağı. Ülkemizin bazı yerlerinde sanayi, bazı yerlerinde ormancılık, bazı yerlerinde ise hayvancılık çok daha fazla gelişmiştir çocuklar. Bunlar da ekonomik olarak birer faaliyettir biliyorsunuz. Bu ekonomik faaliyetler sonucunda da çeşitli mallar üretilir. Şimdi ekonomide insanların ihtiyaçlarını ve isteklerini karşılamak amacıyla alınıp satılan somut varlıklara mal deniyor çocuklar. Yani bir şeyi almak onun e, genel adı maldır. Örneğin araba, örneğin telefon, ev, ayakkabı, elbise, oyuncak, gözlük, salça, ekmek, su, her şey birer maldır çocuklar. Bunları unutmayın. Kalem, hepsi defter. Ekonomik faaliyetler sonucunda yeni bir e, yani nasıl diyeyim böyle yeni bir mal elde edilmesine de üretim deniyor çocuklar. Bunu unutmayın. Yani ham maddelerin işlenmesiyle yeni ürünler elde etmesine de üretim denir. Pamuktan kıyafet elde etmek bir üretimdir. Domatesten salça elde etmek, patatesten cips elde etmek, bunların hepsi birer e, üretimdir çocuklar. Yine keresteden mobilya, ineklerden süt, sütten peynir, bunların hepsi yeni bir ürün ortaya koyduğu için üretime giriyor. Şimdi üreticiler tarafından elde edilen malların üretildiği yerlerden tüketiciler tarafından satın alacağı yerlere araçlarla taşınmasına ise dağıtım deniyor. Ünitemizin adı biliyorsunuz ki üretim, dağıtım ve tüketim. Dağıtım da böyle bir olaydır. Yani üreticiler tarafından üretilen malları alıyorlar. Bunları tüketicilerin olduğu yere götürüyorlar. İnsanlar satın alıyor ve onlardan faydalanıyor. Fabrikalarda üretilen salça, bisküvi, peynir gibi ürünlerin kamyonlarla marketlere taşınması, tarlada yetişen sebze ve meyvelerin toplanarak araçlarla pazar yerlerine getirilmesi ya da başka şehirlere götürülmesi dağıtım faaliyetlerine örnektir çocuklar. Peki tüketim nedir? Üretilen malların ihtiyacı olan insanlar tarafından satın alınıp kullanması ya da harcanmasıyla tüketim oluşuyor çocuklar. Tekrar ediyorum, üretilen malların ihtiyacı olan insanlar tarafından satın alınması, kullanıp harcanması tüketim oluşturuyor. Mesela satışa sunulan bir kıyafeti almak, deterjan almak, ne bileyim böyle bir ekmek almak, yemek onu ya da bir elektronik eşya almak, ilaç almak gibi bunların hepsi e, tüketime giriyor çocuklar. Çünkü biz onları alıyoruz ve tüketiyoruz. Kullandığımız temel ürünler sırasıyla unutmuyor, e, unutmayacağız bunu çocuklar. Bazı aşamalardan geçmektedir. Yani ben bu kalemi alıyorum ama bu kalem bana nasıl geliyor, nereden geliyor bunu bilmem lazım. Bu hangi aşamadan geçiyor? Bir, üretim aşamasından geçiyor çocuklar. Sonra fabrikalardan dağıtım araçlarıyla e, tüketim malzemeleri satan dükkanlara geliyor. Oradan da bizim gibi tüketiciler alıp böyle kalemleri ya da herhangi bir e, ürünü alıp tüketiyor. Üretim, dağıtım ve tüketim ağı da bu şekilde oluyor. Yeni fikirler geliştirelim. Şimdi Yeni fikirler geliştirelim diyerek dersimize devam ediyoruz çocuklar. Yeni iş alanları oluşturarak veya mevcut işleri daha kazançlı duruma getirerek mal veya hizmet üretenlere üretmeye pardon girişimcilik denir. Bunu yapan kişilere ise girişimci denir. Yani girişimci kişi denir bunlara. Girişimciler insanlara iş imkanı sağlar ve ülke ekonomisine de katkıda bulunur çocuklar. Siz de ileride birer e, girişimci olacaksınız inşallah. Bu ülkenin ekonomisine fayda sağlayacaksınız ve diğer insanlara da iş imkanları açacaksınız. Bunlara e, hepsine şeyim, e, çok inanıyorum size bu konuda ben çocuklar. Şimdi girişimciler insanlara iş imkanı sağlar. Böylece ülke ekonomisine katkıda bulunurlar. Girişimcilerin kurduğu tesislerde üretim yapılır çocuklar. Yine üretim arttıkça ülkemizde yaşayan insanların ihtiyaçları da karşılanır. Hem de ihtiyaçtan fazlası olan ürünler de dışarıya satılarak ülkemize döviz kazandırır. Yani ithalat, ihracat yapılır. Bu sayede de ülkemizin ekonomisi gelişir çocuklar. Peki girişimci insanların olması gereken özellikleri nelerdir? Bir de onlara bakacağız. Bir defa girişimci insanlar özgüven sahibidir. Şimdi kendinizi e, ölçüp tartacak olursanız biz ben bir girişimci insan mıyım, İleride girişimci olabilir miyim diye düşünün ve benim saydığım özelliklerin kendinizde var olup olmadığını sayın. Yorumlarda da kaç tanesinin sizde bulunduğunu bana yazın çocuklar. Bunu bekliyorum. iki. Bu girişimci özellikleri olan insanlar hayal güçleri çok geniştir. Kararlı ve azimlidirler. Ee, başladıkları yoldan asla vazgeçmezler. Sonuna kadar giderler çocuklar. Bir kere çok çalışkandırlar. İşte burada hepinizin ortak özelliği bu. Siz de çok çalışkansınız. O yüzden sizin de birinci özelliğiniz bu. Bunu biliyorum ben. Bir kere planlı hareket ederler çocuklar. Planlı hareket etmek her zaman çok önemlidir. Yeniliklere açıklardır. Yeniliklere her zaman açık olmak lazım. Çünkü dünya değişiyor. Teknoloji değişiyor ve teknoloji ilerliyor. Buna da her zaman açık olmamız lazım. Meraklıdırlar. Siz de çok meraklısınız. O yüzden burada e, bir girişimci kişiliğiniz olabilir. Gözlem yetenekleri de oldukça gelişmiştir. Gözlem yeteneği de e, etrafımızı, yaşanan olayları, her şeyi gözlemlemekte oluyor çocuklar. Bunları unutmayacağız. Girişimci insan e, ülke için çok önemlidir. Sizin de ileride çok girişimci insanlar olacağınıza ben adım gibi eminim. Sizlere güveniyorum. Peki işbirliği nedir çocuklar? E, işbirliği de iş fikirlerinin hayata geçirilmesi aşamasında işbirliği yapmak oldukça önemlidir. Bunu unutmayacağız. Ortak amaç ve çıkarlar doğrultusunda insanların e, güçlerini birleştirerek birlikte hareket etmelerine işbirliği denir. İşbirliği sayesinde kişiler hedeflerine daha kolay ulaşır. Girişimcilerin işbirliği yapması ile yeni iş fikirleri daha da kolay ortaya çıkar. Yani siz hem girişimci olacaksınız hem de kendi aranızda e, bu şekilde bir işbirliği yapacaksınız çocuklar.
Öyle e, bunu da yapacağız. Peki proje hazırlamanın aşamaları nedir? Ya da bir proje nedir? Girişimci insanlar her zaman proje yapar çocuklar. Siz de ileride bir girişimci olacak, olacağınız için, girişimci insanlar olacağınız için proje hazırlamak nasıl olmalıdır? Bunu bilmeniz lazım çocuklar şimdiden. O yüzden şimdi size bunları anlatacağım. Öncelikle bir fikir bulmalısınız. Bu özgün bir fikir olmalı. Özgün demek yani size ait, tamamen size ait bir fikir olmalı çocuklar. Önceki çalışmaları incelemelisiniz bu fikirle ilgili. Bir çalışma programı hazırlamalısınız. Çünkü programsız çalışma hiçbir zaman verimli olmayacaktır çocuklar. Bunu unutmayacağız. Yine uygulanabilir, yani programınızın ya da projenizin uygulanabilir olduğunu değerlendirmeniz lazım. Fikrinizi açıklayan bir dosya oluşturacaksınız ve en sonunda bunu sunacaksınız. Böylece bir e, proje hazırlamanın aşamalarını geçmiş oldunuz. Çocuklar dediğim gibi siz de bu çalışmayı takip ederek bir proje hazırlayabilirsiniz. Bir girişimci olabilirsiniz. İleride bu alanlarda çalışmalar yaparak ülkemizin ekonomisine oldukça katkı sağlayabilirsiniz. Girişimci olmak isteyenler yorumlarda adını yazsın. Ben de hangi öğrencilerim girişimci olacak onları şimdiden öğrenmek istiyorum çocuklar. Hemen geçiyorum. Bilinçli tüketici. Herhangi bir malı satın alarak kullanan, para karşılığı hizmetlerden yararlanan kişilere tüketici deniyor. Herhangi bir mal veya hizmeti satın alan kişinin yasal olarak sahip olduğu haklara da tüketici hakları deniyor arkadaşlar. Şimdi e, tüketici hakları. Tüketiciler satın aldıkları ürünlerle ilgili olumsuz bir durumla karşılaşabiliyor bazen. Tüketici haklarını bilmek e, bu karşılaşacağımız durumlarda yaşanabilecek olumsuzlukları nasıl çözeceğimize bize e, yardımcı olacaktır bu konularda. Ülkemizde tüketici haklarını korumak için Tüketici Koruma Kanunu çıkarılmıştır arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Tüketicilerin karşılaştıkları sorunlara e, bunlar şey yapıyor. Nasıl diyeyim? Çözüme kavuşturuyorlar bunlar. Hemen geçiyoruz. Artık ünitemizin e, sonuna doğru geldik. Bu sayfayı direkt başlıkla bıraktım çocuklar. Çünkü bilinçli tüketici ne yapar diyeceğiz ve buradan size her şeyi anlatacağız. Bir kere e, bilinçli tüketici ne yapar? Aldıkları ürünlerde her zaman T S E damgasını arar. T S E damgası Türk Standartları Enstitüsü'dür çocuklar. Bu devlet tarafından koyulan, yani e, kurallara uyularak üretildiğini gösteren bir damgadır. Alacağınız ürünlerde T S E damgasının var olduğunu mutlaka e, tespit edin. O şekilde alın çocuklar. Mesela dayanıklı tüketim malları satın aldınız. Yani bunlar elektronik veya e, elektrikli aletlerdir. Bunların garanti belgelerini mutlaka satıcıya onaylatın. Unutmayacağız garanti belgesi. Çünkü bunların e, uzun süre garanti belgesi olmak zorunda. Birkaç yıllık biliyorsunuz.
Herhangi bir ürün satın alırken veya aldıktan sonra bir hizmetten yararlanma sürecine göre de e, bazı haklar hareket eder çocuklar. Alacağınız, yani bilinçli tüketici alacağı ürünü ihtiyacı mı yoksa isteği mi olduğuna karar verir. Yani her şeyi almaz. Kendine alışverişe çıkmadan önce bir alışveriş listesi hazırlar. Bu listeye göre önce ihtiyaçlarını, daha sonra da hani e, isteklerini alır. Mesela şöyle düşünün. Hani bir pazara gittiniz ya da markete gittiniz. İşte ilk önce evde ne eksik? Atıyorum işte domates, biber, peynir, zeytin. Bunları aldınız ama canınız da ne istiyor? Dondurma istiyor ya da cips istiyor. İşte o ilk aldığınız e, peynir, zeytin, e, ekmek gibi ürünler sizin ihtiyacınız. Dondurma veya cips gibi diğer ürünler ise sizin istekleriniz oluyor çocuklar. Şimdi satın alacağı ürünün e, fiyatının bütçesine uygun, uygun olup olmadığını dikkat eder. Yani pahalı ürün almaz. Demek istediğim bu. Pahalı ürün almaz. Neden? Çünkü e, ekonomimize dikkat etmemiz lazım. Bilinçli tüketiciler pahalı ürünleri almaz. Yine aile bütçemizi aşmayacak şekilde hareket etmeliyiz. Alacağı mal ve hizmetlerden kaliteli ve fiyatı uygun olması olanına dikkat eder. Yani bilinçli tüketici hem e, kaliteli olacak istiyor alacağım mal, hem de fiyatı uygun olmalı. Televizyon, gazete ve internet üzerinde yayınlanan reklamlardaki aldatıcı, yani bizi kandıran bilgilere asla inanmaz bu e, bilinçli tüketiciler. Yine satın aldığı ürünün veya yararlandığı hizmetin fişini alır her zaman. Fiş çok önemli çocuklar. Çünkü itiraz edeceğimiz zaman fişle itiraz edeceğiz. Eğer fazla öde- ödeme yapıldığından da şüpheleniyorsa malın etiket fiyatıyla fiş üzerindeki yazılı fiyatı karşılaştırır ve ne kadar para ödediğine bakar çocuklar. Fişler sayesinde devletimiz satılan e, ürün ve yararlanan hizmetlerden bir kısmını vergi olarak satıcıdan almaktadır çocuklar. Alışveriş sonrasında fiş alarak ülke ekonomisine katkıda bulunabilirsiniz. Bunu da unutmayacağız. Bilinçli tüketiciler başka ne yapar? Mesela gıda ürünlerinin ambalajları yırtık, hasarlı veya açık olmamasına özen gösterir. Çünkü bu ürünler bozulmuş olabilir. Bu tür ürünleri mesela yanlışlıkla satın aldığınızda ürünü tekrardan iade edebilirsiniz. Mesela bir ürün aldınız ancak ya da bir e, yararlandığınız hizmetle ilgili bir sorun yaşadınız. Aldığınız ürünle ilgili bir sorun yaşadınız. Bu sorunu çözmek için öncelikle satıcıya bir e, danışmanız lazım. O kişiyle çözmeniz lazım. Baktığınız olmuyor. Onlar işi yokuşa sürüyor. Bir şey çıkarıyor böyle. Anlaşmazlık çıkarıyor. O zaman da kanunların size verdiği bazı haklar var çocuklar. O haklarla birlikte e, tüm haklarınızı arayabilirsiniz. Bu haklar nelerdir? Bu haklar tüketici haklarıdır çocuklar. Tüketici hakları hakem heyetine başvurabilirsiniz. Başvuru esnasında da bir dilekçe yazarsınız. Dilekçe hakkınız vardır hepinizin. Bu sayede de yetkililere satın aldığınız ürünün ya da e, bu faydalandığınız hizmetinin fişini ve faturasını verirsiniz ve bu sayede yapacağınız başvuru itirazınız da kabul edilecektir ve böylece sizin yaşadığınız sorun da çözülecektir çocuklar. O yüzden bunu unutmayacağız, tamam mı? Şimdi bazı e, şeyler var. Hani e, bu tüketimle ilgili ya da satışlarla ilgili, üretimle ilgili onlara da e, bir değinmek istiyorum çocuklar. Mesela taksitli satış neymiş?
Taksitli satış. Bir ürünü e, hani tamamı çok pahalı olduğu için e, böyle taksit taksit fiyatlarla satılmasına şey diyorlar. Taksitli satış deniyor çocuklar. Bunu unutmayın. Mesela kapıdan satışlar var. Şimdi yeni e, yeni böyle teknolojinin de gelişmesiyle kapıdan satışlar bayağı bir artmaya başladı. E, mesela bu ürünleri aldığınız zaman on dört gün içerisinde herhangi bir gerekçe göstermeksizin tekrardan iade edebiliyorsunuz. Mesafeli satışlar çocuklar. Bu da internet bugün hani günümüzde çok fazla kullanılıyor. İnternet ve telefon gibi iletişim araçlarıyla yapılan satışlardır. Bunlara mesafeli satışlar diyorlar. Çünkü alıcıyla satıcı birbirini görmüyor orada. Şimdi satıcı ve sağlayıcı siparişin kendisine ulaştığı andan itibaren siparişi otuz gün içerisinde mutlaka yerine getirmelidir. Yani bir ürün aldıysanız bu size otuz gün içinde gelmeli. otuz gün içinde. Aldınız, bu ürünü beğenmediniz. E, reklamdaki gibi görünmüyor ya da böyle işte daha ucuzunu başka bir yerde buldunuz. Hiçbir gerekçe göstermeden çocuklar on dört gün içinde bu ürünü tekrardan iade edebilme hakkınız vardır bunun. Asla unutmayın bunu da yine. Ve garanti belgesi. Garanti belgesi dediğimiz şey nedir çocuklar? Garanti belgesi de önemlidir. Bunu da unutmayın. Garanti belgesi üreticiler ürettikleri ya da ithalatçılar dışarıdan satın aldıkları, ithal ettikleri mallar için bir garanti belgesi düzenlemektedir. Garanti belgesini onaylatarak tüketiciye verilmesi sorumluluğu da yine satıcıya aittir. Garanti süresi malın teslim alındığı tarihten itibaren en az iki yıldır çocuklar. Bunu da unutmayın. En az iki yıldır. Garanti süresi içerisinde arızalanan mallar e, yani garantiye gönderilir ve size hiçbir karşılık beklemeden, hiçbir ücret ödemeden tekrardan yapılarak size gelir. Bu da sizin e, haklarınızdan biridir. Şimdi bu konuyla birlikte beşinci ünitemiz olan üretim, dağıtım ve tüketim konusunu bitiriyoruz çocuklar. altıncı ünit, e, ünitemizde görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi çalışmalar diliyorum ve görüşürüz diyorum.